Hop şöyle geri dönmüş gibi yapsam vursam sana bir hop. Bunu beklemiyordum. Sen bir öl. Bay bay. Bay bay. Güzel deneme. Güzel deneme. Hepiniz yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Benedetta aldım. X P koridorunda Benedetta oynayacağım. İkimiz bu şekilde oldu. Karşımızda kim var? Ee, oğlum bu nasıl pik lan? Roger var galiba karşımda. Ha, gidip bana bir X P koridoruna gelmezse Roger olacak. Adamlar dolaşım Vexana yapıyor. Yani garip. Ama neden olmasın? Evet, Roger var. Tam düşündüğüm gibi. Dönüşmesini bekleyeceğim mi? Q atmayacağım dönüşene kadar. Bunlar iyi vurdu ha. Kankam ne yapıyorsun? Gözünü seveyim, niye şey attın bana? İyi vurdu ha. Ben de iyi vurdum ama bir dakika bak. Şuradan şöyle geçsem tamam mı? Belki beyaz atmaz. Görüşürüz. Hayır ölmeyeyim. Hayır. Dur minyon ölmeyeyim. Dur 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 dur. Sıkıntı yok. U- ucu ucuna kaçtık valla. Kule altı girmeyecektim aslında da. Bir an bir özgüven geldi orada, giresim geldi. Şimdi benim beyaz atmam lazım. Şimdi Roger ikinci yeteneğini attığında hızlı koşuyor biliyorsunuz. Ee, rakibin canı belli bir oranın altına düşünce hızlı koşmaya başlıyor. O yüzden hani bizi beyaza kadar kovalar kaçsak bile. O yüzden çıksak iyi olur yani. Sizi böğüteceğim. Boguteceğim. Okey. Hop şöyle geri dönmüş gibi yapsam vursam sana bir hop. Bunu beklemiyordum. Sen bir öl. Bay bay. Bay bay. Güzel deneme. Güzel deneme. Güzel oynadık. Kaçamayacağımı tahmin ettiniz değil mi? Öleceğimi tahmin ettiniz. Ben de öyle tahmin ettim çünkü de kaçtık. Çok sorgulamamak lazım. Ben gidiyorum. Ee, bir tur. Hayır dönüşme dönüşme dönüşme. Tamam. Abi sıkıntı yok. Dönüşse bizi kovalar valla. Dişine kan değer. Şimdi aslında böyle var ya bir tane avcı darbesi yapasında var da. Şu onluk büyü tek atmak için. Biz yine bildiğimizden şaşmayalım ama sen bana ver bitmeyen savaşımı. Ah, çalamadım.
Güzel. Flash'ını aldım. Ee, ben bunu aslında dönüşürse şey yaparak keserim. Minyonlar sekerek keserim. Ama canı o kadar az değil hala. Arkasında Helcurt olabilir. Ee, çok agresif yapıyor çünkü şu an.
いつになったら誠実を学べるの？
Yani niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Arkasında biri de yok ama e, gereksiz yere kule altında beklemeyi tercih ediyor.
私は彼ら
Yani aslında mantıklı, hani geri düşmemek için yapması gereken bir şey ama. Stun at.
もうすぐ
Allah. Keşke taş açları daha önce atsaydım. Kötü oldu. Ya abi alev atışı olacağı var ya, gram aklıma gelmedi bak. Hani orada bozması için tek alev atışı lazımdı benim. Ya taş taşları gibi bir şey lazımdı. Taş taşları da kurtarmazdı onu.
訪れる。
Yani çünkü taş taşları en fazla bir sabitliyor. Geri, geri gitmiyor yani. İttirdiği için gidemedim yanına. Şanssızlık diyelim. Şanssızlık diyelim. Sıkıntı yok. Devam.
ここでは生きているだけでもどんなに喜ばしい。
İyiyiz. Güzeliz. Gel buraya kurt adam. Oğlum ben çok vuruyorum ha. Benim Benedetta de çok vuruyor harbiden ha. Yorumlara diyorlar da. Senin Benedetta çok fazla vuruyor. Çok fazla sıratıyor diyorlar da. Galiba haklılar ya. Benim Benedetta'da bir şey var.
戦士にとって朝を迎えられることがある
Şöyle bir dodge. Hop. Hop. Hayır. Ben galiba öldüm. Evet, buradan kaçamam zaten. Yapabileceğim bir şey yok.
山のたもとに
Yine Odette de çok vuruyor. Yine Odette'ye gittik yani. Şuna bak. üç K vurmuş. Odette de çok fazla vuruyor. Ulan adam yaz yazarken öldü. O da iyiymiş. Güzel.
礼儀？
Neredesin Roger?
本物の戦場ではそんなものはいらない。
Şu hasar yemeyeyim. Giden W'miz olsun ya.
ここでは生きているだけでもどんなに喜ばしいことか。
Yalandan canımız gitmesin orada. Şurada biri yoktur herhalde. Direkt giriyorum ama W'süz. Hop. Hop. Hop.
W bilerek geri attım. Hatta W değil pardon, pasifi bilerek geri attım. Orada geri dönebilirdi çünkü. Şaşırtmak için. Sende flash yok. Gel lan buraya. Bu sefer yemeyeceğim onu, atacağım taşlaştırı. Az önce iki defa öldüğümde taşlaştırı atlamak için şey yaptım. Öldüm, bu sefer atacağım. Bu sefer olmayacak.
かす竹にもいずれ春は訪れる。
Güzel. Bana mı geliyorsun? Bana gelmiyorsun. Okey. Ee, burayı çok güzel kazandım. Ben bu arada şey alacağım ya. Madem küçüğünü aldık. Ver bana avcı darbesi.
礼儀？
Bu da tek yedi. Ee, tek atılır. Ee, tek atmak. Tek yemek isteyen gelsin. Tek atılır. Şimdi Roger gelecek bak izle. Roger gelecek.
もうすぐ夜。
Gelecek. Bekliyoruz hala.
生死にとって
Atacaktım da zaten hasar vuramıyor. Atmayacağım o yüzden.
あるは勝利。
Hop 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 hop. Yetişemedim. Hop. Nice. Lan biri var, biri var, biri var, biri var. Görmedim, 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 görmedim. Dur, dur, dur. Ee, ölmeyeyim. Adam görmedim. Adam şuraya girmiş. Item alırken şeyden gördüm. Ee, şu aradan gördüm. Şu ekrandan yani. Lan dakika yedi bizimkiler inhibitöre kadar girmiş oradan. Güzel haber.
デーモンハンターか仲裁者かって？私は彼らとも違うね。
A D C'miz düştü. Okey. Şimdi aslında ben şuraya açıp da bir tur hani artık dolaşım olarak oynamak istiyorum. Sen bir stun ya kanka. Bu sefer olmayacak o. Hayır. Atamadım. Hayır. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Allah ucu ucuna şey yaptım ha. Sustur attı orada. Ulti atamadım hızlı şekilde. Ee, yine ulti aldı. Keser diye düşünüyorum. Güzel. Şuraya vurabilir miyim? Kim sağ? Odette. Oğlum sen çok vuracaksın şimdi ama. Ben gidiyorum. Kanka tamam. Vallahi gidiyorum. Ya dodge'ladım yine öldüm ya.
Ulan üç defa şu Odette'e öldüm ha. Bu adamın iki asist, pardon iki kill bir asisti var. İkisinin kill'i benim. Bir asist de benim. Kaybetmeyin oraya. Ha, bizimkiler bizimkiler galiba kaybetti orayı. Neyse dur geliyorum. Hallederim ben oraya. Geliyorum, geliyorum. Şurayı bir iteyim dur. Bekle. E, şuranın bir görüşünü alalım. A D C'ler altta.
朝を迎えられることが勝利だ。
Arkadan gitmeyi deneyeceğim. Sen böl. Yani şu oynayış bence bir like hak etti bak. Şu oynayış bir beğeni hak etti bence. Yani şu oynayış bir şeyi hak etti. Benedetta evet buyurun benim.
いつになったら誠実を学べるのだ。
Ee, bu yine beni kesecek. Ben gidiyorum.
礼儀？本物の戦場でそんなも のはいらない。
Ben gidiyorum. Bu beni kesecek yine. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Bir şey geliyor. Lan bizimkilermiş. Ee, şunu bir... Kanka oradan kapatsan onları. Dur ben buradan şey yaparım onu. Attır Q'sunu. Güzel. Şuraya itmem lazım da. Midi itmemeniz lazım onun için. Midi itmesene bekleyin. İtme bir de. Ee, bana bir tane şey var. Nerede o? Bir tane Midas ver bana. Geliyorum. Güzel dodge. Ee, onu da kestiniz. Kimse Helcurt. Tutamaz gibi. Üstten de farm geliyor aslında. Üstüm atlayacak. Gel lan buraya. Güzel. Vallahi temiz maç. Çok çok temiz oynadık ya. Vallahi üç defa da aynı adam ölmek biraz ironik oldu ama. Onun harici güzeldi bence. Güzel oynadık.
Temiz oyundu ya. Valla şu Hero'yu seviyorum. Valla seviyorum seni ya. Bak yüzde elli hasar vurmuşum. Ha, takımın yarı hasarını ben vurdum zaten. Full koridorumu bana oynadılar. iki kişi geliyorlar, üç kişi geliyorlar. A D C'den çok bana geldiler gank. Ama yine bir şekilde ayakta kaldık yani, yılmadık. Takımı yöne, takıma bir şöyle övme değil de şöyle parmak atmak istiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Eğer video hoşunuza giderse bir like, bir yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun.